Çok merak ettiğim bir soru. O yüzden bunu okuyarak şey yapmak istiyorum. Yanlış bilgi vermemek için. Şimdi Siyasal İslam Araştırmaları Merkezi kurucusu Bill Warner, İslam'ın 3 kitap kaynağı olan Kuran, hadisler ve Hazreti Muhammed'in hayatı üzerine bir araştırma yapıyor. Ve bu metinlerin %51'inde kafirleri olumsuz ve sevimsiz tasvir edilmiş olduğunu, Yahudi nefretinin ise Hitler'in Kavgam kitabından %7 daha fazla olduğunu görüyor. Ben de bu bilgiler ışığında şunu sormak istiyorum. Gerçekten İslam hoşgörü dini midir?
Şimdi bakın, dini konuda gerekli olan her sorunun cevabı Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bu sorunun cevabı için de Kur'an-ı Kerim'in bir kez olsun doğru bir mealden anlaşılarak okunmasıdır esas olan şey. Bir kere okuyan bir insan şunu görecektir. Bir kere Kur'an-ı Kerim her türlü genelleme ve her türlü toptancı bakışa karşıdır. Bu ne demektir? Yani mesela diyelim ki Yahudileri eleştirir. Evet, İsrailoğullarını eleştiren ayetler vardır Kur'an-ı Kerim'de. Gayet tabidir çünkü İsrailoğulları Hz. Musa'ya ve birçok İsrailoğlu peygamberine zulmetmişlerdir. Ama kimdir zulmedenler? O dönemde bu zulmü, haksızlığı yapanlardır. Allah onları eleştirir. Yani bu demek değildir ki bütün İsrailoğullarını Allah eleştiriyor veya bütün Yahudileri eleştiriyor demek değildir. Dolayısıyla ayetleri bağlamından anlamaktır esas olan. Şimdi mesela müşrikler konusu, Allah ortak koşanlar. Şimdi müşriklerle ilgili de çok eleştirel ayetler vardır Kur'an-ı Kerim'de. Ama hangi müşriklerdir bunlar? Allah'ın dininin yaşanmasına engel olan Müslümanlara zulmeden. Yani düşün mesela, bakın diyor ki ateşten bir çukur yapmışlardı. Sırf Allah'a inandıkları için insanları o çukurun içine atıyorlar diyor müşrikler. Böyle bir şey düşünebilir, insanlık, vicdanlık böyle bir şey kaldırır mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim ne diyecek bu adamlara? Ne güzel şey yaptınız ya siz, gerçekten tebrik ediyorum sizi. Hakikaten çok insan mısınız mı diyecek Kur'an-ı Kerim. Tabii ki eleştirecek Kur'an-ı Kerim bunu. Ama kimi eleştiriyor? Bu zulmü yapan insanları eleştiriyor Kur'an-ı Kerim. Mesela savaş konusunda da. Şimdi mesela Tövbe Suresinin 5. ayeti. Hani internet ortamında çok çekiştirildi, kullanıldığı için müşrikleri bulunduğunuz yerde öldürün. Kim kardeşim o müşrikler?
Ama böyle bir cümle söylerseniz de ben ne anlarım?
Ama şimdi bakın.
Karşıma çıkan inanmayanı öldüreceğimi düşünüyorum.
Hayır hayır öyle şimdi öyle anlayabilirsiniz. Ama şimdi bakın ben size açıklayayım. Bir kere İngilizce'deki the article'ı gibi el takısı vardır Kur'an-ı Kerim'de. Yani belirteç, belirli o müşrikler. Hangi müşrikler? Size savaş açan, sizi öldürmeye gelen müşrikler. Ya ayet bunu açıklıyor. Ayetin bir bağlamı var. Öncesi sonrası var. O kavramın kullanım amacı var orada. Yani müşrikler sizi öldürmeye geliyorlar. Ne diyecek Kur'an-ı Kerim? Bir yüzünüze tokat atana diğer yüzünüzü çevirin mi diyecek? Yani ne diyecek? Tabii ki kendinizi müdafaa edeceksiniz. Artık o müşrikleri öldürebilirsiniz diyor. O müşrikleri. Yani o müşriklerin öldürülmesinin sebebi bakın müşrik olmaları değil. Onların size saldırıyor olmaları. Yani orada nefsi müdafaa hakkı var. Ama ne diye algılıyor insanlar? Biraz da işlerine geliyor bazı insanların. Ha bir insan müşrikse ya da dinden çıktıysa ya da ateistse bak Kur'an onları öldürün diyor.
Evet.
Ya Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki artık gerçek size gelmiştir. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yine mesela Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize deniyor ki Allah dileseydi yeryüzündeki insanların tamamı da iman ederdi. Şimdi iman etmiyorlar diye sen mi onları imana zorlayacaksın? Yani Allah insanlara inanma ve inanmama özgürlüğünü Allah tanımış ya. Çünkü şu var bakın. İslam adam eksiltme dini değildir. Adam kazanma dinidir. İnsan kazanma dinidir. İslam toprak fethetme dini değildir. İslam yürek fethetme dinidir. Tövbe suresinin 5. ayetin devamı der ki eğer o müşriklerden herhangi birisi senden aman dilerse, yani seninle savaşmayı bırakırsa onunla savaşma ve onu güvenli olacağı bir yere kadar ulaştır der. Ya bu nasıl o zaman onun öldürülmesiyle ilgili bir şey? Oradan zaten açık bir şekilde anlaşılıyor ki sana saldırıyorsa o adamı öldürme hakkın var. Onun öldürmesi sebebi müşrik olması değil. Anlatabiliyor muyum? Ne zaman ki Müslümanlar birbirlerine düştüler, işte ne zaman ki Müslümanlar bilginin önem ve değerini yitirdiler, ne zaman ki Müslümanlar özgür düşüncenin önem ve değerini yitirdiler. Bakın Abbasi saraylarında birçok farklı inançtan, kültürden insanların böyle Platon Akademiyası'ndaki gibi çok ciddi ve derin tartışmalar yaptığı kaydediliyor. Yani bugün hiçbir Müslüman ülkede olmayan özgürlük ortamının o dönemde insanlara tanındığı görülüyor. Yani bu özgürlük, özgür düşünce ve özgürlük ortamıyla bilgi gelişir ve yetişir. İnsanlar özgürce düşünebilecek, özgürce ifade edebilecek, özgürce savunabilecek ki doğru bildiğimiz yanlışlardan kurtulabilelim ve doğruları tesis edebilelim. Bu açıdan baktığımızda problem İslam'dan değil, Müslümanların büyük bir kısmının bugünkü anlayışından, zihniyetinden kaynaklanıyor diyebiliriz.
Emre Bey çok teşekkür ederim. Sorularımın sonuna geldik. Gerçekten sabrınız için ve benim bir hayalimi gerçekleştirdiğiniz için ayrıca minnettarım size.
Benim için de büyük keyifti.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ama gerçekten çok büyük bir hizmet Emre Bey'in yaptığı. Bütün kitaplarının PDF'sini internet sitesinden hiçbir ücret ödemeden indirebiliyorsunuz. Bu tarz sorular sizin de kafanıza takılıyorsa bunun gibi birçok sorunun cevabı özellikle bu kitapta var. Sadece bu kitabı inceleme şansım oldu ve diğer kitaplarını dediğim gibi internetten indirebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.